Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yine Poppy Playtime benzeri bir oyunla karşınızdayım. Tabletler ve telefonlarda oynanan bir oyun, nasıl bir şey olduğunu ben de henüz bilmiyorum. Sizinle beraber bakacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyunumuzun adı Scary Toy Factory. Şöyle bir girelim bakalım. Story dedik. Chapter 1 Play. Oha, 5 chapter mı var? 4 chapter mı var? Bayağı bir chapter var. İngilizce bir şeyler yazmaya başladılar. Geçelim abi. Ne bu? İçeride bir yere mi ulaşacağız? Orada bir şey var. Zıplayabiliyoruz, sağa sola dönebiliyoruz, hoplayabiliyoruz. Her şeyi yapabiliyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi arkadaşlar oyun Poppy Playtime'ın çakmalarından bir tane ama yani oyunda neler yapacağımızı henüz hiç bilmiyorum. İnşallah eğlenceli bir oyundur. Oyunu bilenler yorumlara yazsınlar, bilmeyenler de izlesinler. Şurada ne var şimdi? Bu ne? Aç abi bunu. Tamam, kapıyı açtık abi. Ne yapıyoruz? Şu içeride bir şey var mı? Bu ne lan? Dostum selamünaleyküm. Isınıyorsunuz mu? Burada ısınan iki tane oyuncak var ama. Bunlara bir şey yapacak mıyız? Ateşe girsek yanar mıyız? Yanmıyoruz. Tamam, içeri girelim dur. Şimdi oyun hakkında arkadaşlar dediğim gibi bilgisi olanlar lütfen yorumlara yazsınlar. Neler olacağını ben de bilmiyorum oyunda ama. Şöyle sağa sola bakına bakına ilerleyelim. Hızlı koşamıyor muyuz? Sadece yavaş koşmam var. Büyük ihtimal hızlı koşmamız yok. Abi şu evlerin içlerine bakmak istiyorum. Buralara bakmadan gitmek. Ha, burası kapalı. Burada bir şey yok ki. Şurada ne var? Burada mı kapalı? Aynen, burada kapalı. Abi bir rüzgar <laughs> sesidir gidiyor. Ne oluyorsa rüzgarda. Aa bir dakika. Bura açık. Burada bir gizem olabilir mi? Ya bulmamız gereken bir şey olur. Buradan almayız, sonra oyunu geçemeyiz falan. İçeriden sesler geliyor. Dur bir dakika. Şuradan sesler geliyor. <laughs> Abi okla gösteriyormuş şurayı açmamı zaten. Tam burayı açalım. Bismillah. Ha bir dakika. Buranın anahtarı yok. Tamam, görev belli oldu. Buranın anahtarını bulmamız gerekiyor. Find the key to market. Ha, markette anahtar var diyor. Market nerede? <laughs> Hangi markette anahtar var dayı? Tamam bir dakika, şu girişteki market mi bu yoksa? Abi burada olabilir belki, şurada. Yani burada bir yerde mi? Dostum anahtar nerede? Oğlum pişt. Abi anahtar var diyorsun da. Hiç anahtar varmış gibi durmuyor. Allah Allah. Anahtar nerede abi?
Markette anahtar. Ya ben körüm ya anahtar kör. <laughs> Kör anahtar. Şimdi girebildiğimiz iki market var. Birisi şura, birisi de bura. Bu içeride de ben mi bu içeri giremiyorum? Buranın girişi mi var bir yerden? Buradan yok. Kapıdan zaten giremiyorum. Ha, pencereden giriyorum. Burada mı anahtar? Bismillah, burada olsun artık. Anahtara bak. Havada niye uçuyorsun dostum? Gel. Al bakalım. Tamam, bir dakika. Anahtarı aldık. Şimdi tekrar içeri gitmemiz lazım. Oğlum zor çıktım. Camdan çıkana kadar. Şimdi diyor ki git kapıyı aç. <laughs> Öyle bir şey demiyor da yukarıda mavi falan diyor. Get left falan. Sol ne demekse. Burayı açıyoruz. Açtım. Ne oluyor oğlum? Ne oldu? Pencere kırıldı. Tam pencereden girelim. Selamünaleyküm. Dur bismillah. Oğlum ne oluyor lan? Dostum ben iyi biriyim. Kötü biri değilim. Sakin olun. Aha, el aldım. Bildiğin sol elim var. Uy, uzatabiliyorum tamam. Oğlum adamlar Poppy Playtime yapmış ya. Yemin ederim yapmış. Burada bir şey yok, tamam bir dakika. Eli aldık. Ha, bundan sonrası bir... Aa, çıkış. Oğlum yapmışlar lan. Becermişler, olmuş. Başarılı. Evet. Ne yapıyoruz? Kankilto nereden gidiyorum? Kırmızı elim yok. Şurayı aça aça gidelim. Bildiğin içeride bir şeyler oluyor. Oyuncak fabrikasına girdim. Tam şuradan gidelim dur. Neler olacağını merak ediyorum. Abi. Şşt. Abi şöyle yerlerin hepsini açalım. Tamam, burayı da açtım. Sakin dostum. Oyun oynamaya geldik. Kötü bir şey için gelmedik. Oyuncaklar ne haber? Buraya mı giriyoruz? Buraya niye girdim? Buraya girmeye gerek yok. Buradan çık. Gizem ne? Ne yapacağım abi? Dur bakalım. Çözeriz. Gezeriz ve çözeriz.
O nereden düştü lan o? Dostum kafan yarıldı mı? İyi misin? <laughs> Üstten düştün de. Kafan yarılmışsa söyle. Doktoru götüreyim, iki dikiş atsınlar geçer. Şu üste çıkacağım. Ha bir dakika, şurada kapı var. O kapı açık dursun dur. Ben bir üste çıkayım. Burada bir gizem olduğunu düşünüyorum. Tamam, burada yok. Ha burada anahtar var. Alabiliyor muyum? Al abi. Nasıl alacağım? Ana nasıl alacağım lan? Bir şeyle böyle çat diye kıracağım mı? Ne yapacağım? Üstten mi gireceğim? Alamıyorum. Anahtar alamıyorum. Dur. Bunun bir yöntemi olmalı. Ama buradan yukarı çıkmak için de tek çarem ikinci kolu almak. Adam bildiğin oyuncak fabrikası yapmış lan. Valla bunu kim yapmışsa helal olsun. Bayağı büyük yapmışlar lan bunu. Dur. Bir dakika. Şimdi şuradan içeri bir girelim. Burada iş çözülüyor galiba. Selamünaleyküm. İyi biriyim ben. İyi bir insanım. Yardımcı olabilirim. Şu ne? Ne yaptım? Ha. Evet. Oğlum ne oldu lan? Bunu nasıl yaptım dostum? Allah Allah. Nasıl yaptım da bilmiyorum da. Tam bir şey aldım. Hadi bakalım. Bunu nereye koyacağız? Restore power. Enerji mi yükleyeceğiz bir yere? Ne yapacağız abi? Bir dakika, buradan çıkıyorum. Burada değil görev. Dışarıda bir yerde görev. Yani bunu koyacağım bir yer var benim. Burada bir yerde mi o yer? Böyle elektrik şura olabilir mi? Deneyelim. Yani bura olma ihtimali var. Yok bura değil. Tamam bura değil. Elektriği nereye koyabiliriz? Şu ilk geldiğim yerde sanki bir şey vardı. Burada değil de şurada. Aynen bu olabilir mi? Mesela. Uy yaptım. Oğlum patlayacaksın mı oynayacaksın mı? Red hand. Nerede red hand? Oğlum kırmızı el nerede ki? Al diyorsun da nereden alacağım? Allah Allah, kırmızı el nerede? Oyun iyi gizemli ha. Bilgisayarda çıksaymış oynanırmış bu. Telefonda zor oluyor ama. Kırmızı elin olduğu bir yer var ve nerede olduğunu şu an göremiyorum ben. Niye göremedim ben de anlamadım ama. Oha, asansör mü var? Hadi canım. Niye olmuyor?
Bir şey buton. Şuraya mı koyacağız? Dur dur dur. Ha gittim tam, oh Allah'a şükür. Bu ne oğlum? Oğlum niye her yerde ölmüş yavru oyuncaklar var ya? Şuraya açalım dur. Tamam tamam, çok korktum.
Seni korkutacağım.
Oğlum o ne tip lan? Geliyorum, korkut bakalım. Oğlum ne kaçıyorsun? Korkutacaktın hani. Terbiyesiz. Oğlum ne oldu? Ne oluyor? Karanlıklara düştük ha. Kapı mı açıldı? Ne oldu? Ne yaptım ki ben şimdi ya? Neyse şöyle gidelim dur. Kırmızı eli bulmam lazım. Oy yine gizemler gizemler. Ha tamam tamam, bir dakika. Bunu hallederim. Şunu o ne? Şunu şuna tak abi. Şöyle. Böyle. Böyle. Oldu mu? Ha oldu. Oldu oldu. Dostum artık kırmızı elimde var. Tamam, kimse beni durduramaz. Artık istediğim her yere giderim dostum. Hadi bakalım. İlk kapıyı açalım hemen. Hop. Hop. Açıl ustam açıl. Artık buradan çıkabilirim. Ha geldiğim yere geri döndüm. Şimdi bir dakika, asansöre bin. Ve üst kata çık. Hemen şuradan üst kata. Tamam, tıkladık. Şimdi üst katta kırmızı ve mavi elle açılan bir kapı vardı. Değil mi? Şu yukarıda. Onu açalım. Buralarda var mı? Şunlar vardı. Bunlar yanmıyor ki. Açılır mı? Deneyelim. Niye deneyemiyoruz? Yok, bu bir işe yaramıyor. Işıklı var mı böyle açılabilecek kapı? Görünürde yok. Nereye gideceğim ben öyleyse? Ha şura şura. Hop. Hop. Tamam. Burada düğme mi var? Tamam, bunu almamız lazım. Nasıl yapacağız abi? Ha, çok kolay. Buna kırmızıyı maviyi bağlayacağız abi. Şuna getireceğiz. Hop. Şöyle. Kırmızıya takacağız abi. Hop. Olmayacak, <laughs> tamam, olmadı. Şunu çıkar abi. Sonra bunu çıkar. Bir dakika. Şimdi. Abi geri gel sen bir. Öyle değil abi, geri gel. Sen de geri gel.
Tamam bir dakika şimdi. Buradan kaç güç alıyoruz biz? 50. Bana 50 lazım. Abi ne zorluyorum, al. 50. Al 100 oldu. Hop. Hadi o. İşte bu dostum be. Ve düğmeyi aldık. Düğme mi? Ne bu? Ha, -2'ye inme. Vay canına. Tamam. -2'ye iniyoruz. İnelim. Abi gizem gizem iyice gizemlere daldık ha. Şu -2 yerine tak abi. Şöyle taktım. Hop hop. Şu an -2 iniyoruz. Ve burada bırakıyorum arkadaşlar. Bu videonun bu şekilde sonuna gelelim. Eğer oyunu beğenirseniz ve devam etmemi isterseniz bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.